Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Evi Şeytanı'nın ikinci bölümünü çekeceğiz. Bildiğiniz gibi bu şeytan bana önceki videoda öküze benzer bir şey demişti. En azından az küfür ediyor sayılır. Ha, bilgisi. Şunun tipine bakın ya. Uy, şeytan. Lanet olsun, bu siteden nefret ediyorum. Çok virüs var. Geç. Lan geç. Neyse. Şimdi adın ne diyelim? Başta.
Sanain.
Allah Allah, gördünüz mü? Baştan bana kötülük yapıyor. Bir de kafasını sallıyor ya. Hı, gül gül sen. Ne sana ne? O ne sana ne? Ne sana ne? Nane nane. Nane. Ya oha ya, git ya.
Salmaniye.
Gerçekten mi? Samancının oğluyla evlen, öyle bir şey vardı. Ben tokum sen ye. <laughs> Bakalım. Hah. Sıkıyorsa bir şeydi hadi. Bak gülüyor bak şeytan.
Doymad, isn't Saladar Salladar.
Oha ya. Doymadıysan salla da sümüğünü ye. Bunu kesinlikle kullanmam lazım. Sümüğün tadı iğrenç yazsam. <laughs> Ya ama çok kötü lafı yapıştırdı. Sümüğün. Ben tokum. Sen sümük salla. Salla. Hadi.
Cattle car, Kabistan Yemisi Senden.
Oha ya. Git bir ama ya. Ver o zaman, hadi sıkıyorsa ver.
Hey, ah.
Neden? He ya.
Neden Armas, N.
Of. Bakın küfür yazmasın Allah size.
Ben Asdim.
Ay hiç başlayamam bu konuya. Şimdi seninle yapma diye konularla başlayacağım. <laughs> Yazayım mı? Ne için yazdın? Bakın her türlü benimle ilgili ayıp bir şey söyleyecek. O yüzden o yerini kapatmaya çalışacağım ya da vazgeç. Ne için azdı basıyorum.
A, K I Sin.
Ah. Oy, ben de başka bir şey sandım. Her neyse.
Was.
Al işte Almanca'ya geçti. Was.
Opfer.
Of be.
Ja değil.
Ja. Mein Opfer, denn ich bin ein Kannibale.
Neden Türkçe konuşamıyorsun da Almanca konuşuyorsun? Merhaba diyorum.
Nas, M, S, N.
Oha, ilk kez nasılsın dedi bana. Gülüyor. Şunun tip suratına bakın, ne biçim gülüyor. Ya Google Chrome'u sileceğim. Çünkü çok nefret ediyorum. İkide bir kendi kendime çıkar. So jeez. Yok, <laughs> of, küfür oluyor. Say to Popo. Popo.
Popona hip Jerdemi.
Şimdi size süper artist bir laf söyleyeceğim. Öküz başlı antilop.
Mal.
<laughs> Sın.
Sink.
Yeah! Malsın sen. Sın.
15.
Kaç yaşındasın? Emin misin?
Eminem.
Gerçekten mi?
Gerçekten Valum, H.
Vallahi bu.
Him.
Aa!
Osmanaku, L.M.
Ne bu şimdi hım demekle öpüşmenin ne anlamı var? Beyin özürlü. Sensiz.
Sensors.
Beyin gitmiş. Beyin yok ki, şuna bakın, soyun.
Soyan Hadi.
Al işte yine başladı, gördünüz mü? Ya <laughs> ya arkadaşlar ben bu kadından nefret ediyorum, ne yapacağım? Şeytan. Sinsi.
Cincy.
Sen. Evie.
Evie is a girl name.
Evie robot ismi lan göt. Göt.
If N.
Kendini yaptı. <laughs> TV gördünüz mü? Ne?
İstanbul'da nerede oturuyorsun?
Sana ne?
Northeast Sanani C.
İstanbul'da nerede oturduğum nasıl? İstanbul.
Ama İstanbul'da olduğumu nereden tahmin etti? Niye? Kesin yine sapıkça bir şey yazacak.
Sultan Bailey.
<laughs> Sultanbeyli. Kartal derse küfür ederim.
Northeast Harry.
Sultanbeyli nasıl? De oturmuyorum. O zaman çay içiyorsun desen uyusun.
Duisin.
Ne? Uyusun.
Sus ya.
<gasps> Sen sus ya. Sus ya. Bye.
Wahai.
Bye bye. Bye.
Brains.
Beyin yazdı da. Mal.
Mal.
Sın ezik.
No eres lo siguiente.
Ah! Ezik.
Sensinesik.
Böyle tipi gördünüz mü? Kendinden mi bahsediyorsun?
Ben Nazl, 8 ya, Day, M. Ferric Bari de Guioran.
Lan 2 saniye önce 15 yaşındaydın, ne oldu? 8, ben Nazlı, 8 yaşındayım, Ferit Bahriye'de okuyorum. He he he.
Sen Cassia, Das, N.
29. Kapa.
Ben 8.
Ben senden daha büyüğüm. Evet yazacak.
Ha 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 Sokta Committee Sankey.
Evet. Büyüklerin sözünü dinleyeceksin. Allah senin biliyordum bunu yapacağını.
Ozarlan Sebaspek.
Her bir videoda bu kelimeyi söylemen lazım zaten. Terbiyesiz, cibiliyetsiz.
Turby his eyes back Nas, Elkonu, Ao Alex, Z.
Cibiliyet. Martılar sıçıversin o şaşkın yüzüne. Oh, kabul etti. Siz
A ja ciebie nie.
Acibini seni
Odpowiesz mi na pytanie.
Başka bir şey demiyorum. Bir dakika sonra videoyu kapatacağım zaten. Senden de kurtulacağım. Tipsiz.
Jeżeli ja to ty, a ty to ja, to kto jest kim?
Mal. Türkçe konuş.
La.
Mal. Ne? Koca. Popo.
Cockatuapa.
Koca. Oha tamam kapatıyorum.
Yellow, M.
Yuh. Yuh artık. Yuh. Yuh. Bir şey yazacaktım ama yani bundan sonra bir şey demiyorum.